Arkadaşlar merhaba. Bugün doktor setim geldi.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Galiba bugün Adabela'nın doktor seti geldi. Hem de nasıl doktor seti?
Çiçekli.
Çekçekli. Birazdan kargocu getirecek. Biz de onu açıp bakacağız. Hazır mısın?
Hı.
Yuppi.
Yuppi. Arkadaşlar ben bakın doktor setimi çok seviyorum. Şimdi birlikte bakacağız.
Şimdi sizinle birlikte bakacağız. Bakalım kargocu kapıyı çalacak mı? Ne zaman çalacak? Aa, zil çaldı arkadaşlar. Kim gelmiş olabilir?
Burada kim gelmiş olabilir?
Kargocu doktor setimizi getirmiş olabilir mi?
<laughs> Hadi bakalım.
Koşup bakalım. Koş koş koş. Çabuk aç kapıyı.
Açalım hemen kapıyı.
Hemen açıyoruz kapıyı.
Bir açtık.
Ne var orada? Bir paket bırakmışlar kapımıza.
Kapımızda doktor seti gelmiş.
Al bakalım, odana götür, odana.
Hemen odama götürmeliyim. Bir de açalım.
Hemen açmak istiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Acaba doktor setimiz ne renk geldi? Aç bakalım. Yardım etmemizi ister misin?
Evet.
Aç bakalım. İçinden ne çıkacak? Heyecanlı mısın?
Evet.
Kaldır bakalım bir. Ver bakalım poşetini bana. Ada Benan nasıl?
Böyle.
Göster bize. Çek çekli arkadaşlar. Çek çekli bir doktor seti. Şimdi içini açma zamanı.
Hadi arkadaşlar bakın içinden ne çıkacak.
Aç bakalım Ada Benan neler çıkacak içinden. Hepsini sayalım. Şuradan. Hemen.
Neyse.
Hemen evet, işte buradan açılıyor. Hazır mısın?
Evet.
Yaşasın de.
Yaşasın.
Ta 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 tam.
Hadi açalım.
Açalım. Oo.
Aa! Delici.
Neler var? Hemen sayalım.
Hemen sayalım. İki tane kapla takma zamanı.
O ne Ada Benan?
Stetoskop.
Stetoskop. Ne yapıyoruz?
Onu karnımızı dinleyebiliriz.
Karnımızı dinleyebiliriz, doğru. Ateş ölçer hangisi?
Ateş ölçer. Bu derece. Derece.
Evet.
Derece ateşini ölçüyoruz.
Evet.
Sonra da gözlüğümüz kırmızımış.
Bir tak bakalım gözlüğünü, nasıl olacaksın?
Arkadaşlar nasıl oldu Ada Benan?
Kulağa bakmak için.
O ne? Kulağa bakmak için.
Bu da kulağa bakmak için.
Tansiyon aleti hangisi?
Tansiyon aleti bu.
Doğru. Tansiyonumuzu ölçüyoruz onunla. Hangisiyle dizimize bakıyoruz?
Bu.
Evet. İstersen şimdi Ege'yi muayene edelim mi? Ege birazcık hasta olmuş arkadaşlar. Bakın. Şöyle çadırda yatıyor. Ege hasta olmuş. Hadi Ege'yi al yanına da onu birazcık muayene edelim.
Birazcık muayene edelim. Öyle baktın ölçelim.
Evet, Ege'yi buraya getir. Çıkar çadırdan onu.
Çadırdan çıkarayım.
Evet.
Gel. Ege çok güzel.
Yatır bakalım yere. Ege'nin neyi var?
Ege var, ateşi var.
Galiba ateşi var. Bir bak bakalım ateşine.
O ateşi var mı? Hemen bir kalkayım.
Önce tansiyonunu kontrol ediyor Ada Benan.
Şimdi gözlüklerimizi takalım.
Evet, şimdi doktor olma zamanı.
Şimdi doktor olma zamanı.
Doktor hanım, doktor hanım. Ege'nin çok ateşi var. Muayene eder misiniz?
Ay ben doktor.
Ada Benan doktor tabii.
Ben ameliyat edeceğim.
Ameliyat et.
Şunlar neymiş?
Ateşi kaç çıktı?
Ateşi 37 çıktı. Bir ateşini ölçüyor.
Ölç bakalım. Bize bakarak ölçer misin? Ege'yi de bu tarafa getir. Biz de görmek istiyoruz.
Ateşi çok fazla var.
Çok fazla. Kaç çıkmış? 40 mı?
40.
40 çok yüksek bir ateş. Hemen düşürmemiz lazım ateşini. Birazcık iğne yapabilirsin.
Bir kere yapabilirim.
Tabii.
Acıdı.
Birazcık acımıştır.
Yani dizini koklayayım.
Dizlerini de kontrol et. Evet.
Biraz bu nemiyor. Buna. Bunlar da
Birazcık da başının altına yastık koyalım, dinlensin, iyileşir. Olur mu?
Biraz da karnı dinleyelim.
Karnını da dinleyelim, olur.
Kırmızı çıkaralım.
Evet, şu an Ege'nin karnını dinliyor Ada Benan. Biraz iyileşiyor galiba, değil mi?
Biraz iyileşiyor.
Şimdi bir yastık al çadırın içerisinden. Ege'yi yastığa yatıralım, dinlensin.
Biraz.
Çadırdan bir tane küçük bir yastık al anneciğim. Ege'yi yatır sen yastığa, dinlensin değil mi?
Dinlensin artık.
Dinlenmek iyi gelir.
Bakalım ne yapıyorum ya?
Yatır yastığa. Şimdi sen de doktor malzemelerini topla, başka hastalara bakmaya gidelim.
Tamam. Bak bizim ne yaptı?
Pakaklaya bakmaya gidiyoruz.
Evet, hemen malzemelerimizi toplayalım. Başka hastalar bizi bekliyor. Koy kutuna hepsini. Sonra çek çekle doktor setini alalım. Ve içeride babayı muayene edelim.
Şeyde babamı anne dedim, babamı anne dedim.
Gözlüğünü de koy. Kapat doktor setini.
Arkadaşlar abone olun, bizi beğenin. Biz sizi zaman edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun, bizi beğenin. Ada Benan sizi de muayene edecek. Öpücük gönder arkadaşlarına.
Görüşürüz.